sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa üç yüz elli bir Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa üç yüz elli bir Read the text and answer the question. on dört. A teacher asks you students who use the internet. Here are their answers. on iki students use the internet to chat. yirmi dört students use the internet to share their photos. kırk iki students use the internet to learn something new. yirmi iki students use the internet to follow their favorite series. Which of the following is correct according to the information above? A. Only a few students search new things on the internet. B. Nearly twenty-five of the students post photos on the internet. C. Half of the students prefer watching something on the internet. D. twenty of the students use the internet for communication. Cevap B. Read the text, look at the visual, and answer the question. on beşinci. Sally and her friends answered a survey to learn if they are internet addicts. Here are their answers. Which of the following is not correct according to the results of the survey? A. Sally and Maria use the internet to get help for their lessons. B. Tom and Jack spend more time on the net than the others. C. All of them share their opinions about their friends online. D. T V O people are internet addicts according to the results. Cevap B. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa üç yüz elli bir cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.